Çok zorlu koşullar altındayız Batur abi.
Niye getirdin beni bu dağa ya?
Dağın başına geldik gerçekten.
Dağın başına getirdin beni.
Ne için geldik abi?
Bir rüzgar esiyor, duramıyorum bak.
<laughs> Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim valla. Anlat bize.
Ne anlatayım? Olay burada.
Çok sade, çok şık, bence çok yakışıklı duruyor.
Olay burada. Evet.
Abartı olmayan.
Evet.
Sen ne diyorsun?
Yani kullanıcımızın zaten bu ikinci aracıydı yaptığımız. Daha önce de aracını yapmıştık. Bu araçta çok sade bir şeyler istedi ama gene arazi şartlarında kullanacağı için bu arabayı M T lastikler, yükseltme kitlerini istemişti.
Hı hı.
Çok ufak dokunuşlar yaptık bu arabaya ama gerçekten sade ve şık oldu.
Evet çok. Şu an M T lastik var sanırım arabada.
Evet, bu arabada otuz beş olarak, otuz beş inç olarak on yedi M T lastiklerimiz var.
Hı hı.
Eksi on iki offset'te jantlarımız var.
Çok güzel durmuş.
Ve evet, Ironman yükseltme kitimiz var. Profesyonel yükseltme kiti var.
Peki bu profesyonel yükseltme kitini bir konuşalım ya. Neden mesela biz profesyonel yükseltme kiti takıyoruz?
Ya konuşalım. Çünkü şöyle, bu aracın teknik olarak uygun olan yükseltme şekli bu şekilde.
Evet.
Zaten bunu dünya kullanıyor biliyorsun. Offroad tarzı araçlarda, pick-up tarzı araçlarda.
Evet, evet, evet.
Markamız da çok iyi, Ironman. Hiçbir sıkıntı yaşamadığımız, tabii ki hiçbir sıkıntı yaşamadığımız ve bu aracın arazi şartlarının daha iyi performans sağlamasını sağlıyor.
Avustralya meşhur.
Bunun dışında e, normal şehir içi kullanımında da çok güzel konfor sağlamakta.
Evet.
Zaten bu deneyimle de sabit biliyorsun.
Ya şöyle de bir şey var zaten. Yani bunu üretici üretirken markaya göre üretiyor bir de.
Tabii ki her tabii ki her aracın farklı farklı.
Toyota'nın farklı, Ford'un farklı. Yine bir mühendislik çalışması var.
Tabii ki yani boşuna <laughs> yapılmış bir şey değil. Gerçek bir profesyonel bir kit bu.
Evet, çünkü yorumlarda oluyor bu biliyorsun abi.
Zaten bu kitle de tabii ki
Soruyorlar neden hani profesyonel yükseltme kiti diye.
tabii ki profesyonel yükseltme kiti olarak bunları kullanmaktayız. Bir sıkıntı da yaşamamaktayız. Bu araçta da dediğim gibi fazla bir şey yapmadık. E, armada renk çalışmamızı yaptık bu araçta.
Detaylı göstereceğim sonunda hepsini.
Tabii ki. Bunun dışında basamak aydınlatmalarımızı yaptık. Bir çeki demiri montajıyla aracımızı tamamladık. Kullanıcımıza teslim edeceğiz.
O zaman yeni araçlarla görüşmek üzere diyor muyuz?
Tabii ki. Karşınızda olacak. Tabii ki. Görüşmek üzere. İyi seyirler.
Hoşça kalın.